Evet, geçmiş olsun İstanbul. Bütün hemşehrilerimize hakikaten hepimizi derinden etkileyen iki depremle sarsıldık bugün. Sabah, öğlen saatlerinde on ikide Kandilli'nin açıkladığı dört büyüklüğünde bir deprem. Aşağı yukarı kırk beş dakika sonra da altı nokta iki büyüklüğünde ikinci bir dersem depremle sarsıldık. Silivri Kilit dediğimiz Kuzey Anadolu fay zonu üzerinde olan depremler bunlar. Bilim dünyasının açıkladığı tehdidi, yani bir yay gibi İstanbul'da oluşturan adeta düğüm noktaları. Buraların çözülmesini bekliyoruz ve İstanbul'u tehdit edecek büyük deprem varlığını hissettiren ve mekanizmaları harekete geçirecek, enerjiyi açığa çıkaracak bir alan olarak ifade ediliyor. Tabii bu kendi devinimini yapıyor. Yani depremler beklenen süreç içerisinde bizi örseleyen, işte en son Maraş'ta elli bin insanımızı yitirdiğimiz, on bir ilde yerle yeksan olan sekiz yüz bin bağımsız birimi kaybettiğimiz, yani finansal olarak da on dört, yüz on dört milyar dolarlık bir kayıpla yatıp kalktığımız bir yer. İstanbul gerçeği önemliydi. Bunu zaman zaman hem Büyükşehir'de Deprem Doğal Afetler Komisyonu Başkanı olduğumuz dönemde araştırma komisyonlarıyla, bilimsel toplantılarda, televizyonlarda, her yerde bu çığlığı, bu sesi gündeme taşıdık. İstanbul'un çok hızlı acil eylem planı içerisinde bu soruna odaklanması gerektiğini söyledik. Ama maalesef dilimizde tüy bitti. Yerel yönetimler, büyükşehir sınıfta kaldı, sıfır çektiler ve ciddi adımları atamadık. Atanlara da takoz olduk, engel olduk. İnanıyorum ki aklı selim, milletin ortak aklı ve vicdanı yeni bir çıkışı ve dirilişi İstanbul'da inşa eder. Hep birlikte deprem güvenli konutlarla ilgili çalışmaları hızlandırırız. Bir kez daha hepimize geçmiş olsun diyorum.